Etmedik diyeceğim.
<laughs> Yok canım.
Ya şimdi
Yanlışlık değil. Yani yapılanların yanlış bile olsa doğru olarak söylenmesi gerekiyor. Arkadaşlar Gündoğdu'dayız. 10 dekarlık bir seramız. Mayıs'ın tam kaçı demiştin Emrah sen buraya?
12.
12 Mayıs'ta dikim yapılmış bahçemiz. Bahçemizin konumu güzel. Yukarıda bir atlamalı havalandırmalarımız var. Yanların tamamında havalandırma var. Bu çok büyük bir avantaj ama çok <laughs> yerde olduğu gibi buranın da yan havalandırmaları pek kullanılmıyor. Şimdiye kadar en azından kullanılmamış. Bundan sonrasında kullandıracağız arkadaşlar. Bahçemizin arkadaşlar ileriye doğru da gitmeye gerek yok. Görüntüsü. Bu boruların daha güçlü gelmesi lazım. Bu rengin böyle sarı değil, parlak yeşil olması, açık yeşil olması lazım. Daha başka bir şey göstereyim size burada. Evet arkadaşlar, işte bu. Bu gördüğünüz kısmın kıpkırmızı olması lazım. Böyle beyaza doğru gitmiş olması bitkinin gerekli şekilde beslenememesinin görüntüsü. Buradan başka bir bitkimizde de aynı şekilde. Zaten borudan belli. Evet arkadaşlar, tamamında aynı sıkıntı var. Genel sarılığın sebebi de zaten bu. Bir başka bir şey göstereceğim şimdi burada arkadaşlar size. Fidan alımı yapılmış. Fidanlarımız burada. Alınmış fidanlarımız. Arkadaşlar alış şekli böyle. Burada. Yani bu bir yanlış alma. Bu bir salatalık, domates ya da başka bir şeyde fidan koltuk almalarda böyle yapılabilir ama bu olmaz arkadaşlar. Bu dipten alınması gerekiyor. Yoksa 3 gün sonra buradan zaten çoğalarak fidanlar gelecek. Fazlasıyla gelecek ve alt kısmı daha bir büyüyecek. Ur gibi ve bir bitkimizi yatıracak arkadaşlar. Böyle bir fidan alma şekli yok. Birçok bitkimizde bunları görebiliyoruz. Aynı renklerdeki sorun burada da. Evet arkadaşlar, burada da işte. Böyle bir fidan alma yöntemi yok. Tabii ki üreticimiz bundan sonra buna daha da dikkat edecek. Onun dışında ne görüyoruz? Evet arkadaşlar. Boru dirençsiz, sarı, güçlü değil.
Burada da aynı şekilde kökten düzgün beslenemediği için ufacık bir güneşin etkisinde bunlar yanacak. Bunun sebebi de dönem dönem sera içerisinde çok yüksek sıcaklıkların olması. İleride daha iyi var. Onu göstereyim size. Gün içinde çok yüksek sıcaklık ve düşük nemin olması arkadaşlar buna neden olur. Yapraklarımız sapsarı ve boru dirençsiz yanmış durumda arkadaşlar. Bunlar kültürel önlemlerle çözülecek şeyler. Üreticimize zaten bu konuda da uyarıyoruz, uyaracağız da. Evet, genel bahçemizin genel durumu bu, görüntüsü bu.